Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Lige artık 5-6 gün var.
Yani
Hedef Şampiyonlar Ligi, bunu biliyoruz. Orta sahada Torreira'nın yanına bir güçlü 8 fazlasıyla konuşuluyor. Son günlerde de konuşulan Şampiyonlar Ligi için bir yabancı stoper olur mu olmaz mı konusu diyeyim, size sözü bırakayım.
Stoper. Şunu söyleyeyim, Galatasaray orta ve uzun vadeyi düşünüyor. Doğal olarak da kadro yapısı, yapılan transferler, kadrosuna kattıkları, takımda kalan kadro iskeletine baktığın zaman orta vadeyi düşünmesi de gerekiyor. Eğer orta vadeyi düşünüyor diyorsak Nelson'un gidişini de düşünmeli, Zaniolo'nun gidişini de düşünmeli ve buna göre mutlaka elinde planlar bulundurmalı. Sen benim eğer şahsi fikrimi soruyorsan Zaniolo'nun bu takımda bu haliyle forma bulması çok zor. Gerçekten zor.
Sebep?
Zorlama bir zor. Çünkü bence henüz istenilen fizik kaliteye erişemedi. Yani ben hep bu terimi kullanırım. Yetenekli, yeteneklerini sergilemek istiyor. Bir an evvel form kazanmak istiyor.
Son maçta Fenerbahçe maçındaki o iki gol anlık performans.
Ya bak orada şutunu attı, vurdu, güzel atmosfer güzeldi, her şey güzeldi.
Tamam.
Şampiyon olmuş takım falan güzel. Ben orada devamlılığa bakalım.
Berkay da süper oynadı iki Fenerbahçe maçında.
Yani o gün Kazım da güzel oynadı.
Evet.
Barış Alper de çok iyi oynadı.
Barış Alper de o maçın Zaniolo'dan da daha iyisiydi. Yani benim söylemek istediğim şu, 25, 30, 40 milyon eurolardan bahsediliyorsa bence Galatasaray bunu hemen nakite çevirebilme imkanlarını araştırmalı. Benim şahsi fikrim. Çünkü ben izlediğim kadarıyla hani minimum bir ay, 1,5 ay, 2 ay bilmiyorum sonrası ne olur. Zaniolo'dan çok üst düzey verim alacakmış gibi görmeyecek. Bir de bu tip oyuncular teknik direktörün kafasını da karıştırır, planlarını da değiştirmesine sebebiyet verir. Nelson konusuna gelince de Nelson bir şekilde bu sezonu hani kalacağım gitmeyeceğim demiş ama devre arası belki isteyebilir, belki sezon sonu isteyebilir. Bir gitme arzusu da var gibi gözüküyor. Tottenham istiyordu ısrarla, yanlış hatırlamıyorsam bir gitme arzusu var. Buna göre de Galatasaray'ın önlemini alması gerekiyor ve işte Ramos ismi geçiyor. Ramos hani bir sene oynatırsınız, iyi verim alırsınız ama çok uzun vadeli bir plan olmayabilir yaşında.
Navas'taki gibi ikinci yıl zor.
Aynı şeyi işte az önce Navas için de söyledik ama Galatasaray'ın üstüne basarak söylüyorum. Bu sene Kerem Demirbay transferi Galatasaray'a yapılan transferler içinde en çok verimi veren oyuncu olursa beni hiç yanıltmaz.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray dünya yıldızına doymuyor. Zaha'yı unutturacak transfer hamlesi. Galatasaray'ın iddialara göre Zaha'nın ardından gündemi sarsacak etkileyici bir transfer hedefi daha var. Galatasaray bu iddialı transfer haberleriyle spor camiasında büyük bir merak uyandırdı.
Bu seferki hedef Zaha'yı unutturacak kadar etkileyici bir isimle alınıyor. Transfer iddiaları taraftarı da coşturmuş durumda. Galatasaray'ın yeni hedefi Antoine Greizmann olarak gündemde yer alıyor. Sosyal medya ve spor dünyasında bu transfer haberleri büyük yankı uyandırdı. Fransız futbolcu Griezmann'ın Galatasaray transferi konusunda çeşitli söylentiler dolaşıyor. Griezmann'ın Galatasaray'a gelmesi sarı kırmızılı takımın kadrosunu önemli ölçüde güçlendireceği ve büyük bir rekabet ortamı yaratacağı düşünülüyor. 31 yaşındaki dünya yıldızının şu anki piyasa değeri 25 milyon euro. Geçen sene La Liga, Şampiyonlar Ligi ve Kral Kupası'nda olmak üzere tam 48 maça çıktı. 15 gol attı ve 17 asist yaptı. Greizmann 10 numara bölgesinde oynuyor ve Erden Timur kesinlikle 10 numaraya bir transfer yapmak istediği söyleniyor. Oraya da bir dünya yıldızı gelecek ve bunun Greizmann olma ihtimali var. Peki dostlar, bu konuda sizin fikriniz nedir? Griezmann'ı Galatasaray'da görmek ister misiniz? Galatasaray'da Berkan Kutlu için yolun sonu. Galatasaray gösterdiği performans ile beklentilerin altında kalan Berkan Kutlu da yol ayrımına geldi. Geçen sezon rotasyonda önemli işler yapan Berkan hayal kırıklığı yaratan isimlerden biri oldu. 25 yaşındaki futbolcu için 5 milyon euro civarında bir teklif gelmesi halinde satışına onay verilecek. Yunus için de Avrupa'dan 5,5 milyon euro dolaylarında teklif yapıldığı öğrenilirken gelen tekliflerin değerlendirileceği belirtiliyor. Kendi fikrimce Berkan Kutlu takımda kalmalı. Rotasyonda iyi iş yapacağını düşünüyorum. Çünkü yerli sınırı elimizi kolumuzu bağlamış durumda. Yedek olarak orta sahada hem de Türk olması bence kalması için yeterli sebep olacaktır. Galatasaray'da Tete için devrede. Galatasaray, Fenerbahçe'nin de gündeminde yer alan Tete için girişimlerde bulunuyor. Yönetimin yıldız futbolcunun temsilcisiyle görüşmelere başladığı ve aşama kaydettiği öğrenildi. Ülkesinden gelen teklifleri kariyerine Avrupa'da devam etmek istediği için reddeden 23 yaşındaki futbolcu Şampiyonlar Ligi faktörü nedeniyle Galatasaray'a oldukça sıcak bakıyor. Ancak Sarı Kırmızılar bu transferde aceleci davranmayı düşünmüyor. Shakhtar ile sözleşmesini fesheden 2000 doğumlu oyuncunun hukuki durumunun sonradan sorun yaşanmaması için detaylı olarak araştırıldığı öğrenildi. Sol ayaklı sağ açık Tete, Fenerbahçe'den 5 milyon euro yıllık ücretin yanında imza parası talep etmişti. Bu rakamı yüksek bulan Sarı Lacivertler indirim yapması halinde anlaşmanın sağlanabileceğini belirtmişti. 2019 yılında transfer olduğu Shakhtar Donetsk ile 108 maça çıkan Tete 31 gol attı, 15 asist yaptı.
Paredes rotasını Galatasaray'a kırdı. Galatasaray'ın talip olduğu ancak kariyerini İtalya veya İspanya'da sürdürmek istediği için sarı kırmızıların teklifine olumsuz yaklaşan Paredes kararını değiştirdi. Süper Lig'de son şampiyon Galatasaray'ın bir süredir bitirmeye çalıştığı Paredes transferi konusunda flash bir gelişme yaşandı. İtalya ve İspanya kulüplerinden beklediği teklif alamayan Paredes rotasını Galatasaray'a çevirdi. Yıldız oyuncunun menajeri bu hafta içi İstanbul'a gelip Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur'la görüşecek. Paredes'in fikrini değiştirmesinde yakın arkadaşı Icardi'nin Galatasaray'a imza atması da etkili oldu. Icardi de devreye girerek Paredes ile görüştü ve İstanbul hakkında bilgi verirken Galatasaray'ın hedeflerini aktardı. Sarı Kırmızılı kulübün PSG ile bonservis görüşmelerini tamamladığında son anda başka bir aksilik çıkmazsa transferin resmiyete kavuşması bekleniyordu. Paredes'in vatandaşı ve eski takım arkadaşı Icardi ile de sık sık Galatasaray hakkında sohbet ettiği iddia edilmişti. Fredrik Midtsjø'ye de yeni talip çıktı. Galatasaray'dan Taylan Antalyalı ve Emre Kılınç kadrosuna katan Samsunspor gözünü yine sarı kırmızılara çevirdi. Karadeniz ekibinin teknik direktörü Hüseyin Eroğlu Galatasaray'dan Midtsjø'yu beğeniyor. Samsunspor, Norveçli orta saha oyuncusunun transferi için bir hamlede bulunabilir. Midtsjø'nun adı daha önce Süper Lig'den Adana Demirspor ve Başakşehir'de anılmıştı. Galatasaray'ın geçen sezon kadrosuna kattığı 29 yaşındaki futbolcunun sarı kırmızılı takımla sözleşmesi 2025 yılına kadar devam ediyor. Midtsjø Galatasaray forması altında 27 maça çıktı ve bir kez gol attı. Galatasaray'ın Ljubljana kadrosu belli oldu. Şampiyonlar Ligi 3. eleme turunda Olimpija Ljubljana ile karşılaşacak olan Galatasaray kamp kadrosunu açıkladı. Kulüpten yapılan açıklamada Zaha, Kerem Demirbay, Zaniolo, Morutan ve Yusuf Demir kadroda yer almazken Icardi kamp kadrosunda kendine yer buldu. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.